Kısa Dalga İşbirliği ile hazırlanan Kapsül Haber'desiniz. Bugün yirmi üç Temmuz Perşembe. Ben Minez Bayülgen. Başlıyoruz. Denizcilere yeni bir duyuru Navtex yayınlayan Türkiye, Yunanistan'ın Meis Adası'nın güney ve doğusunda sismik araştırma yapacağını bildirdi. Yunanistan ise Türkiye'nin ilan ettiği araştırma sahasının kısmen kendi kıta sahasına girdiği ve egemenlik haklarını ihlal ettiği uyarısında bulundu. Atina'da Türkiye'nin yayınladığı duyuruyu iptal eden, denizcilere söz konusu durumu görmezden gelmelerini bildiren bir Navtex yayınladı. Syriza lideri Çipras, Türkiye donanmasına ait kırktan fazla savaş gemisinin Rodos ve Meis adaları yakınlarına konuşlandığını iddia etti. Türkiye ile yaşanan kıta sahanlığı gerginliği nedeniyle Yunanistan ordusu yaz tatillerini askıya aldı. Fransız haber ajansı A F P'ye konuşan bir Yunanistan donanması kaynağı, donanmanın yüksek teyakkuz kapsamında Ege Denizi'ne savaş gemileri konuşlandırdığını söyledi. Atina'da bulunan Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, gelişmeleri yakından takip ettiğini ve Yunanistan'ın A B'nin tam desteğine sahip olduğunu söyledi. Yunanistan, NATO ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde konunun gündeme getirildiğini duyurdu. A B D de konuyla ilgili Türkiye'yi uyardı ve planların askıya alınması, bölgede tansiyonu artıracak adımlardan ve operasyonlardan kaçınılması çağrısı yaptı. Bir buçuk yıldır Muğla'da yaşayan yirmi bir yaşındaki Tuğçe Ç'yi sosyal medyadan taciz ettiği iddia edilen kırk altı yaşındaki N Ş tutuklandı. Tuğçe Ç, ölmek istemiyorum, sırada ben olmak istemiyorum diye isyan etmiş, bunun üzerine Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçmişti. Düzce'deki evinden iki gün önce ayrılan ve kendisinden bir daha haber alınamayan on yedi yaşındaki D H, sosyal medya hesabından güvende olduğunu duyurdu. Ailece şiddet gördüğünü yazan D H, biraz kafamı toparlayıp polise gideceğim dedi. Paylaşımından kısa bir süre sonra Bursa'da bulunan D H, Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Diyarbakır'da otuz dört yaşındaki M D adlı kadın evinde silahla vurulmuş yaralı halde bulundu. iki yüz gün önce Tunceli'de kaybolan Gülistan Doku'nun arama çalışmaları kapsamında Uzunçayır Baraj Gölü boşaltılmaya başladı. İstanbul Ekonomi Araştırma'nın anketine katılanların yüzde kırkı İstanbul Sözleşmesi için çıkılmamalı yanıtı verirken yüzde dokuzuysa çıkılmalı dedi. Elde edilen en çarpıcı sonuçsa katılımcıların yüzde elli ikisinin İstanbul Sözleşmesi'nin ne olduğunu bilmemesi oldu. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli İstanbul Sözleşmesi ile ilgili konuştu. Bahçeli, kaldırıp kaldırmamayı iyi değerlendirmeliyiz. Kadın cinayetini engelleyemezsek hepimiz bir çığın altında kalırız dedi. Türk Tarih Kurumu Başkanı Profesör Doktor Ahmet Yaramış görevinden istifa etti. Yaramış kısa bir süre önce on beş Temmuz darbe girişimine katılanların kazanılması gerektiğini söylemişti. C H P Parti Meclis Üyesi İlhan Cihaner hafta sonu yapılacak olağan kurultayda adaylığını bugün açıklayacak. Cihaner dışında adaylık koyan diğer isimse C H P Kurultay Onur Üyesi Profesör Tolga Yarman.
Sözcü yazarı Saygı Öztürk, Koca Sinan Belediyesi ile Milli Emlak Müdürlüğü arasında pazarlık olduğunu yazdı. Öztürk, mülkiyeti belediyeye ait beş caminin tapusuna karşılık Yamula Barajı'na nazır yüz bin metrekarelik dört arsa verileceğini iddia etti. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı Başkanı Profesör Doktor Adil Mardinoğlu ve Genel Sekreter Profesör Doktor Hasan Türkes istifa etti. Türkiye'de yerli kit olarak tanıtılan ve her yerde kullanılan koronavirüs testinin doğruluğunun yüzde kırk olduğu iddiasının ardından testi onaylayan Daire Başkanı Selçuk Kılıç dün görevden alınmıştı. İtalya'da yapılan bir araştırma, genom yapısı incelenen yeni tip koronavirüsün Avrupa'da ilk olarak Almanya'da görüldüğünü ortaya koydu. Araştırma Alman doktorların tezini de doğruluyor. Buna göre Almanya'da yaşayan otuz üç yaşındaki bir adam yirmi yirmi bir Ocak tarihlerinde Şangay'dan gelen çalışma arkadaşının da olduğu bir toplantıda enfekte oldu. Şangay'dan gelen ve semptom göstermeyen kişi Çin'e dönüşü sırasında fenalaştı ve kovid on dokuz teşhisi kondu. Rusya ve Türkiye, Libya konusunda dört madde üzerinde mutabakat sağladı. Açıklamaya göre iki ülke, Libya krizinin askeri çözümü olmadığını ve çözümün sadece B M'nin desteğiyle bizzat Libyalı taraflarca yürütülen siyasi süreç yoluyla sağlanabileceğini kesin dille ifade etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, kendisine yönelik ölüm tehditlerinin son zamanlarda yoğunlaştığını söyledi. Alman Federal Emniyet Teşkilatı'nın şifreli WhatsApp mesajlaşmalarına ulaşabildiği öne sürüldü. İddiaya göre Emniyet Teşkilatı bunu yaparken telefonlara casus yazılım yüklemeye de gerek duymuyor. Nobel Edebiyat Ödülü töreni salgın nedeniyle bu yıl düzenlenmeyecek. Nobel Vakfı kazananların açıklanacağını ve ödüllerin yeni bir şekilde takdim edileceğini duyurdu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın iki bin on dört verilerine göre Türkiye'de kayıtlı işçilerin yüzde kırktan fazlası asgari ücretle çalışıyor. iki bin on yılı verilerine göre ise Avrupa'da asgari ücretle çalışan işçi oranının en yüksek olduğu ülke açık ara Türkiye. Gazeteci İskender Bayhan, A K P'nin meclise getirdiği mini istihdam paketini değerlendirdi. Paket için işçiye açlık, patrona kıyak yorumu yapan Bayhan, iki bin yirmi bire kadar kesin olan bir şey var ki milyonlarca kişi ayda bin yüz altmış sekiz T L ile yaşamak zorunda kalacak dedi. C H P'li Faik Öztrak son bir yılda iki milyon beş yüz seksen beş bin kişinin işini kaybettiğini açıkladı. Öztrak, işsizlik sigortası verilerine göre bir virgül yedi milyon işçi işbaşı yapmadığı halde bu dönemde çalışıyor sayılmış dedi. TÜSİAD Başkanı Kaslowski ve beraberindeki heyet H D P Genel Merkezi'nde eş genel başkan Mithat Sancar'la bir araya geldi. Toplantıda güncel gelişmelerle Türkiye'nin ekonomik ve siyasi durumu ele alındı.
İstanbul'da konut satışlarında rekor kırıldı. Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre satışlar yüzde yüz seksen altı arttı. Esenyurt üç bin yüz otuz konutla en fazla satışın yapıldığı ilçe oldu. A B D, Çin'den Houston kentindeki konsolosluğunu yetmiş iki saat içinde kapatmasını istedi. Çin, bu talebe en sert biçimde karşılık verileceğini dile getirdi. Houston polisi, konsolosluk bahçesindeki evrakların yakıldığını ancak müdahale edemediklerini söyledi. Günün sözüyle kapatıyoruz. Samsun Büyükşehir Belediyesi huzur evinde çalışırken Covid on dokuza yakalanıp hastalığı yenen Celal Boğa. Taburcu edilip dışarı çıktığımda herkesin bana çekinerek baktığını, kaçtığını gördüm. Biraz üzüldüm.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.